Dizi Part 2 nereden kaldığımı unuttum. Galiba buradan başlamıştım. Geceydi en son. Neyse başlayalım. Zaten az önce de markete gitmiştim. Her şeyi evde doldurmuştum. Ne yesem ki şimdi? Oğlum uyandı, ben gideyim bakayım. Geldim oğlum. Ne oldu balım? Oy. Anne. <laughs> Anne. Arkadaşlar ben yine telefon almayı unuttum. O yüzden telefon olmuş gibi düşünün. Alo. Tamam. Biz oraya 20 dakikaya veririz. Tamam. Tamam, teşekkürler. Sizce nereye gidecekler? Söylüyorum. Onu bir tane arkadaşı büyük bir AVM gibi bir yere davet etti. Yıldız Dünyası'na tabii ki de. Çünkü Yıldız Dünyası'na başka güzel bir yer yok. Bu ışık şurayı vuruyor mu? Burada, aha bakın şuraya vuruyor. Şuraya vuruyor. Neyse boş verin. Hazırlansınlar. Oğlum ilk ben şöyle bir elbise giyeyim. Çok güzel bu elbise. Ay kızım kızım. Şöyle. Şuraya koyayım. Bu tokayı da çıkarayım. Çünkü bu en çok uyar, yani anca uyar dedim. Böyle bir çanta çok iyi. Böyle çok güzel. Buradan şöyle küpe. Küpe çok güzel oldu. Şu pembe küpe koydum. Gel oğlum, seni de giyindireyim. Hazırlanırlar. Oğlum hemen arabana koyayım seni. Gidelim tamam mı? Vın vın yapalım. Tamam. Hemen de osura osura uyudu ya. Gelirler. Part 3 için görüşmek üzere. Like atın, abone olun. Yorum yazın.